Yapalım dedim. Çünkü e, D M'ye ve mail adresimize yazanlar oluyor. Aa, ve soru soranlar oluyor tabii ki. Daha çok da e, başka soruların cevaplarını da zaten e, YouTube kanalımda videolarda paylaşıyorum. Bugün de bu akşam da bu soruya buradan cevap vereyim dedim. Bu sorulara iki tane ayrı konu var. Biri rüya, biri nazar. Ee, şimdi nazarı zaten anlatacağım ama önce rüyayı anlatmak istiyorum. Kendi deneyimlerimden de yola çıkarak aynı zamanda e, gözlemlediğim, tespit ettiğim ve bilimsel olarak da e, baktığım, araştırdığım, e, birçok kişiye de malum olan bir durum aslında. E, ama belki de deneyim ve farkındalık olmaksızın işte rüyaya iyi ya da kötü deniliyor. E, iyi ya da kötü değil aslında rüya. E, bana göre rüya e, bilinçaltımızın e, dışarıya vuruş halidir. Yani görsel olarak rüyada e, bir takım duygusal e, yoğunluklar içerisinde olan bir zihnin ve susmayan bir zihnin, e, devamlı kaos içerisinde olan bir zihnin e, sonucunda geceleri gece rüyası dediğimiz rüyayı deneyimlemiş oluyoruz. Sesim geliyor mu bu arada? Ve bu zaten bilimsel olarak da ispatlanmış bir şey. Birçok yerde e, okuyabilir, görebilir. E, eğer ki ilgilendiyseniz. Çocukken çok ilgilendiğim bir bölümdü aslında rüyayı nasıl görüyoruz diye. Nasıl böyle bir rüya içerisine giriyoruz. E, ve tabii zamanla ben bu cevapları aldım. Kendimde de. Ve rüyanın bilinçaltından çıkan kayıtlar, zihnimizdeki kayıtlar, e, düşünce örüntülerinin e, ve anıların e, veya da <clears throat> kayıtlı olan tüm bilgilerin e, aslında totalinde, e, toplamında duygusal durumun e, rüyada yansımasıdır. E, rüyada işte koşan, kaçan, işte kaos halinde olan bir e, görsel olarak veya da duygusal olarak hissettiğimiz bazı şeyler olabiliyor. İşte o rüyada aslında zihnin arınmamış olması ve zihnin e, kalıplarla ve e, e, düşünce ağlarıyla yoğunlaştığı için, düşünce ağlarıyla e, o insan yaşadığı için ki e, bunu yazan kişi de zaten çok yoğun rüyalar görüyorum, e, korkutucu olabiliyorlar, neden görüyorum gibisinden sorular sorulmuş. Onun üzerine anlatıyorum. E, dolayısıyla Ee, sizler de mutlaka bunu, bu videoyu izleyecek olanlar da veya da izleyenler de, e, dinleyenler de rüya görüyorsunuzdur. İşte o rüya aslında bilinçaltımızın e, rüyada görünür haline dönüşmesi. Tabii rüya tabirleri diye kitaplar var. E, tabii herkes kendisine göre tabir ediyor. Çünkü kişinin kendisinin psikolojik, parapsikolojik olarak e, ne durumda olduğu ve e, zihninin kalıplarının, düşüncelerinin örüntüleri nereden nereye bağlandığı, e, neler yaşadığı e, veya çocukluktan veya da genetik olarak yaşadığı tüm şeyler bilinçaltında kayıtlı. O yüzden bilinçaltında kayıtlı olan şeylerin yansıması rüyamızda göründüğünde aslında biz orada e, rüyalarımızdan da yararlanabiliriz. <clears throat> Şöyle ki rüyayı gördüğümüzde e, aslında şunu e, dikkate alabiliriz. Ben hangi duyguları yaşadım ve e, bu duyguları neden yaşadım ve neyi gördüm ve bu konuyla ilgili baş, baş etmem gereken veya e, çözmem gereken o kara kutunun aslında açılımıdır rüyanın içerisindeki e, bilinçaltı kayıtlar. Bilinçaltı kayıtları tabii böyle herkes kendi kafasına göre e, yorumla, yorumlayamıyor veya da anlamıyor. Hatta işte ka- kaos e, türü bir rüya görüldüğünde işte kötü rüyadır diye adlandırılıyor. Aslında e, ins- e, kişinin orada ne kadar psikolojik e, derin duygu yaşadığını içeride bilinçaltında ki görünmeyen düşünceler de var. Günlük olarak altmış bin yetmiş bin düşünce geliyor. Bunun e, yüzde doksan dokuzu negatiftir ve bu negatif düşünceler kayıtlarla kal-, kaldığı için zihin e, yargılar, e, şartlanmış kalıp, işte utanma duygusu, ayıp duygusu, ondan sonra işte suçlama, yargılama gibi içsel veya dışsal olarak bazı sorunları yaşamında yaratan e, düşünsel, yani alt bilincin düşüncesiyle, yani alt bilincin e, fikriyle, alt bilincin örüntüleriyle ancak e, o bilinçaltı kayıtlar bize bir şeyler anlatıyor. Biz onları e, gördüğümüzde tek tek e, çözmek isteriz ama nasıl çözüleceğini bilemeyiz. E, ve hatta böyle bir şey var, e, suya anlat denilir. E, suya anlattığında çözülür. Evet, zaten e, suyun şifası bellidir ama bu sadece onunla değil, e, zihnimizle çalışarak e, bunu dönüştürme şansımız daha kolaydır. Çünkü Zihnimizde kayıtlı olan şeyleri kaldırdığımızda yargıları, şartlanmışlıkları, ayıpları, yargı, e, suçlamaları kendimize karşı veya da dışarıya karşı, o zaman e, daha rahat uyku halinde ve e, daha bilinçli bir yaşam yaşadığımızda, zihnimiz arınmış bir vaziyette olduğunda ki zihnimizi arındırdığımızda e, bu e, düşünce kalıplarından ve ağlarından, o zaman aslında e, bizler artık bu durumda ne, ne yaşamıyoruz? O geceleri bize bizi rahatsız eden rüyalar yaşamıyoruz artık. Çünkü e, zihnimizle çalıştıkça, zihnimizden o örüntüleri kaldırdıkça, yargıları, suçla, suçlamaları veya da ayıpları, utançları, onları sevgiye dönüştürdüğümüzde ise e, tamamen farklı bir alana geçiyor bilinç. L, yani alt bilinçten üst bilince sıçrama oluyor. O zaman da işte gerçekten de e, bilincimizle, e, hakiki e, öz bilincimizle, e, evrensel bilinçle e, bağlantıya geçmiş oluyoruz. O yüzden gece gündüz her an aslında bilgi, ilham e, ve e, bilgelik içeren bilgiler geliyor. E, ya da rüyada bu oluyor. Bilgi, bilgelik içeren bilgiler gelmeye başlıyor. E, o yüzden rüyada artık bilinci temizlenmiş, arınmış bir insan e, kaos ya da <clears throat> kötü rüya dediği veya da e, sarsıcı rüya dediği, işte geceleri uyuyamıyorum dediği şeyleri artık rüyasında yaşamıyor, deneyimleyemiyor. Dolayısıyla zihnimizle çalıştığımızda ise bunlar tamamen dönüştüğü için zihnimizdeki kalıplar, o zaman işte gerçekten de e, artık o e, e, rüyaları görmemeye başlıyoruz. Bilgelik içeren rüyalarla e, iletişimde oluyoruz ve dolayısıyla sabah da kalktığımızda hem dinç hem ilham dolu hem e, günümüzü kendimize fokuslanmış bir şekilde, e, işimize gücümüze fokuslanmış bir şekilde kafamızı, düşüncelerimizi, kendimizi, enerjimizi o yöne değil, e, doğru yönde ilerleterek e, böylece rüyaların bizi rahatsız etmesine izin vermemiş oluyoruz. E, rüyalar dediğim gibi bilinçaltı kayıtlardır. Dolayısıyla bilinçaltı kayıtlar eninde sonunda ya rüyada görünecektir ya da dışarıda görünür olacaktır. E, yani gündüz dünyasında, e, gece dünyasında rüyanızda gör, görmüş olduğunuzu çözebilseniz zaten şimdiye kadar bu rüyaları da görmemiş olurdunuz. E, dolayısıyla e, yargılardan, suçlama e, ve utanç duygularından kurtulduğumuzda e, E, daha rahat bir uyku alabilir ve kabus dolu rüyalar görmemiş olursunuz. Ki bizler bunu deneyimliyoruz. Kabuslar değil, e, bilgelik içeren e, bilgi e, rüyaları diyebilirim. <laughs> E, gece rüyasını e, hakiki bir şekilde gündüz rüyasına taşımış oluyoruz. O yüzden <clears throat> hayatımızın her alanında da bu şekilde e, bu bilgileri, bilgelikleri kullanmış oluyoruz. O yüzden e, önce zihninizin kalıplarından ve kayıtlarından özgürleşmeniz gerekiyor. O zaman ancak e, daha rahat, sakin, huzurlu bir uyku uyuyabilirsiniz. Bir diğer konu ise nazar konusu. Nazar aslında çok eskiye dayanan bir e, nasıl desem bir inançtır, öyle diyeyim. E, neye inanırsan o olur zaten. Ama şöyle bir şey de var. Aslında nazar da e, kayıtlarımızda, yani bilinçaltı kayıtlarımızda e, yargılarımız varsa, iyi kötü dediğimiz, pozitif negatif dediğimiz ve anlam yüklediğimiz şeylerden dolayı e, çok anlam yükleyip, çok hayranlık duyarak, işte çok e, high bir e, duygular içerisinde yaşadığımızda, çok anlam yüklediğimizde ilişkimiz olsun, işimiz olsun, kazancımız olsun, e, çocuğumuzla e, iletişimimiz olsun, e, çok anlam yüklediğimiz zaman o baskıyla zaten düşüncenin bir gücü vardır. E, o düşünce gücüyle zaten korktuğun başına geldi veya nazar değdi diye söyleniyor. İşte halk dilinde buna göz, göz değmesi, göz yakması, nazar değdi diye söyleniyor halk arasında. Ki e, bu e, kendini bilmiş, kendini keşfetmiş, bilincinde ustalaşmış, zihninde ustalaşmış bir insanın e, böyle bir şey hayatında e, hiç görmedim. Kendi hayatımda deneyimlemiyorum. Nazar diye bir şeyin kalmadığını görüyoruz. Çünkü nazar aslında evet bilimsel olarak bir ispatı var bunun. E, şöyle e, bilim olarak e, şey gözlemlediğimiz zaman ki araştırıp bakarsanız gözdeki fotoreseptörlerin sayesinde e, bir nörondur o. E, biyolojik olarak e, elektromanyetik radyasyonu e, çevirdikleri sinyallerle biyolojik süreçlerin harekete geçirebildikleri söyleniyor. Yani ben ne kadar e, o e, fotoreseptörleri aktif tutuyorsam dikkatim, nazarım ki adı üstünde nazar, bakış, bakmak, fokuslanmak, oraya bakmak demektir aslında. O nereye fokuslanıyorsam, hangi düşünceye, hangi inanca, hangi kalıba, e, e, Endişe, korku olabilir bu. Ondan sonra işte bu gibi durumlar e, zihninde he, henüz mevcut değilse tabii ki e, bu sefer bir şey olduğunda da ya da hastalanmak gibi, hastalık korkusu gibi ya da işte e, kaza gibi veya da e, işte bazı böyle e, iyi kötü dediğimiz her şey güzel giderken bir anda kötüye dönüşmesi, işte bu nazardır dediğimiz aslında e, inandığınız kalıpların sonucunda ortaya çıkan, inandığınız düşüncelerin sonucunda ortaya çıkan ve e, bilincinizdeki kayıtlar dolayısıyla dengelenmek zorunda kaldığınız için e, kötü dediğinizde iyi, iyi dediğinizde kötüyle dengelenmek zorunda kaldığınız için e, bu sefer halk arasında bir inanç oluşturulmuş, e, nazar değdi diye. <clears throat> Ama aslında bizler e, bu e, bilinçaltı kayıtlardan ve inançlardan kurtulduğumuzda, özgürleştiğimizde ki bunu eğitimlerimizde zaten yapıyoruz. O zaman işte sadece ve sadece olması gereken oluyor ve e, bizler artık e, hastalık veya da kaza, bela veya da e, olumsuz durumlar gibi durumları e, sizin bildiğiniz e, o e, keşmekeşli, çaba dolu bir durumu yaşamıyoruz. Çünkü artık zihin susmuş ve bir inancı yok. E, yani bir düşünce inancı yok, bir kalıbı yok, bir şartlanmışlığı yok. O öyledir, şu şöyledir yok. E, ya da iyi kötü, pozitif negatif yok. Hatta şöyle derler işte, onun nazarı var, ben onun yanına gidince bütün enerjim tükeniyor. Aslında sen içeride ona anlam yüklediğin için, zihninde anlam yüklediğin için ve o anlam perdesi arkasından baktığın için, onu aşağıladığın için ve o aşağılama sonucunda, yani e, aşağı gördüğün için daha doğrusu bilincinde e, mecbur e, oradan çıktıktan sonra senin enerjinin tükenmemesi mümkün değil. E, çünkü dengelemek zorundasın zihninde. E, bunun yanı sıra da bir de hayranlık duyup e, fazlasıyla aşırı bir şekilde işte çok seviyorum, bizim ilişkimiz böyledir, işte çocuğum şöyledir diye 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 dillendirmek ve o oraya fokuslanmak aslında düşüncede çok abartmak bir şeyi, ilişkiyi, iletişimi, arkadaşlıkları, işte e, diyalogların hepsini veya da kazancımızı veya da e, bütün e, Yaşam alanlarımızdaki her şeyden bahsediyorum. Neyi abartıyorsak orada dengelenmek zorunda olduğumuz için mutlaka düşeriz. O yüzden bir şekilde bu deneyimler yaşanıyor. Yani buna da nazar değdi deniliyor. Çok iyiydik de nazar değdi deniliyor. Evet, çok iyiydin ama çok abartmıştın demek ki. Ee, çok aşırı bir abartı, e, bir illüzyon e, şeklinde yüklenmişsin, oraya fokuslanmışsın. O yüzden de o yüklendiğin, fokuslandığın, abarttığın, çok aşırı bir şekilde keyif duygusu yaşadığın yerde mutlaka düşmek zorundasın. Fizik kanunları gere- gereği de, metafizik kanunları gereği de zihninde dengelenmek zorundasın. E, dengelenmen için de e, bir şekilde bir şeylerin olması, düşmesi gibi, çarpması gibi, işte e, Allah korusun kaza gibi veya hastalıklar gibi durumlar aslında nazardan değil, e, bir anda böyle bir hastalanma, bir anda böyle bir ani haber alma, işte çok iyiydik olmadı, işte bir anda böyle şeyler oldu dediğin şey nazardan, nazar, e, yani halk dilinde nazar denilmiş buna. Böyle inanılmış, böyle inanmak istemiş çünkü bunun açıklamasını bilmiyorlardı. Şimdi bunun açıklaması var. Hem bilimsel olarak e, fotoreseptörler diye bir şey var. O dönüştürücü bir özelliği var ve sen ne kadar çok o e, yöne doğru, o düşünceye, e, o fikire inanıyorsan o kadar da e, ne kadar da abartıyorsan ya da ne kadar da aşağı veriyorsan o kadar da dengelenmek zorundasın. Kendi bünyende, kendi sistemin içerisinde insan, yani zihninde. Dolayısıyla da <clears throat> e, bizler e, ne kadar bilincimizle çalıştıysak o kadar da ego bilincinden çıkıp üst bilince geçtiğimiz için bu tür durumları hiçbir şekilde yaşamıyoruz. E, çünkü e, artık nazar dediğimiz şey ani bir şeylerin olması, birilerinin vasıtasıyla değil aslında bizim vasıtamızla oluyor. Örneğin yeni doğan bir çocuk var ki geleneğimizde bunlar mevcuttur. Ee, yeni doğan çocuğa böyle birileri gidip gelip şey yaptığında çocuk bir sıkışır, ağrır, bir yerleri duramaz falan filan. Bunu dışarıyla alakalandırıyorlar. Dışarıyla bakıyorsunuz bu duruma. Hayır, orada aslında annenin de gerginliği çocuğa da yansıyor. Dolayısıyla o nazar değil. Hani boncuklar falan takılıyor, bir şeyler oluyor. O nazar değil. Aslında annenin de gerginliği varsa, annenin içerisinde endişe, korku varsa ya da babanın korkusu, endişesi varsa aile uzuvlarının ve yanında bulunanların ve o da çocuğa yansıyor otomatikman. Mesela örneğin bir hayvanın yanından da geçerken korkuyorsak o korku vasıtasıyla titreşim yayıyor. O titreşim vasıtasıyla o köpek bize saldırmak zorunda kalıyor. Çünkü onu hissediyor. Onun da instinkti, yani içgüdüsel olarak amigdaladan yaşadığı için düşün, düşünemiyor.
Bizim gibi düşünme gibi bir kapasitesi olmadığı için hemen böyle atlıyor. O yüzden e, çocuğun da e, o iç huzursuzluğu bedenen veya ağlamaları, şunları bunları, bedenen rahatsızlıkları ya da aniden bir e, vücudumuzda e, baş ağrısı gibi, sırt ağrısı gibi işte türlü türlü rahatsızlıklar ve e, hoşumuza gitmeyen e, durumlar olduğunda bunu hemen dışarıyla bağlantı. Onun nazarı değdi, o geldi evin enerjisini aldı diye böyle bir şeye giriliyor. Bununla da ilgili soru sorulmuş, bir de büyük büyük bir bilgi verilmiş. Böyle böyle durumlar yaşıyorum diye. Aslında seninle alakalıdır. Ee, sen düşüncende neysen onunla karşılaşıyorsun. Sen düşüncende nasıl bir e, bilinçteysen, hangi bir bilinçteysen ki e, ustalaşmış bir bilincin ve e, bilgeleşmiş bir bilincin e, bu tür şeylerle zaten artık bir e, nasıl desem böyle bir şey görmedim açıkçası. Hani nazar denilen bir şeyi inanç olarak değil, inançlıktan çıkıp bunun gerçeğini bilmek önemli. Şunu bilmemiz gerekiyor, bilinçaltı kayıtlarımız da yani hangi bilinçteyse onu yaşıyoruz hayatımızda. Ki daha önce de işaretlerin anlamları nedir diye video çekmiştim zaten. Onu izlerseniz işte eleştiri gibi, olumsuz durumlar yaşamak gibi. Orada da aslında bilincimizin yansımasını yaşıyoruz. Çünkü her şey bilincimizin yansımasıdır. Yani zihnimizin yansımasıdır. Ben alt bilinçteysem alt bilinci deneyimliyorum. Orada hayvan bilinci var, tepkisel bilinç var, korku var, endişe var. İşte e, koşma, kaçma, gizlenme gibi e, hayvani dürtüler var. Üst bilinçteysek ki üst bilince geçtiğimizde artık bunlardan özgürleştiğimiz için tamamen e, dışarıda da hani ben hastalanayım, çocuğum rahatsızlansın, işte o olsun, şu olsun e, durumları nazardan dolayı değildir canlar. E, sizler hangi bilinçteyseniz onu deneyimliyorsunuz. İşte e, bir, bir annenin çocuğuna çok düşkünlüğü onun, onun içerisinde otomatikman bir endişe yaratıyor. Halbuki e, bilinciyle çalışmış, zihniyle çalışmış bir annenin veya da kendi düşüncelerinin farkında olan ve o farkındalıkla yaşayan bir annenin çocuğun üzerine düşmesi ve kırk elli yaşına geliyor. E, kadın hala e, çocuğunda fokuslanmış ve dolayısıyla da <laughs> çocuğuna fokuslandığı için de çocuğunun hayatını da kendisi kendi hayatı gibi yapıyor neredeyse. Yani onun hayatına da müdahale etmiş oluyor. O yüzden buna da işte çocuğumun hayatı iyiydi de işte şimdi nazar değdi de böyle oldu da şöyle oldu da bunlar hepsi e, açıkçası hikaye oldu artık. Çünkü E, bu bilinçten, yani üst bilinçten bakan bir bilinç artık bu nazarmış. İşte rüya, biraz önce anlattığım bilinçaltı kayıtlarımızın sonucunda ortaya çıkan bir şeydir. O bilinçaltı kayıtlarımızı, yani yargılarımız, utanma gibi, suç, suçlama gibi duygularımız, ondan sonra korku, endişe gibi e, duygularımızdan özgürleştiğimizde ve üst bilince geçtiğimizde ancak ve ancak ilham dolu ve gerçek anlamda bilgelik içeren bilgilerle, rüyalarla uyanıyoruz ki ben bizzat bunu yaşıyorum, deneyimliyorum zaten. Çünkü zihin artık boş olduğu için tamamen, yani orada herhangi bir e, böyleymiş, şöyleymiş artık başka bir şeyler değil, tamamen kendi işimde, kendi ailemde, kendi değerlerime adapte olduğum için, e, önceliklerime adapte olduğum için ki zihin artık boşaldığında boş şeylerle uğraşmıyor, boş zamanı kalmıyor ki şu an zaten e, bir kitap yazıyorum zaten, böyle bir şeyin üzerine yazıyorum. E, her gün e, bir sayfa, iki sayfa dolduruyorum e, sizler için, sizin, sizin okumanız için. E, ve tabii bunu artık zihninden arınmış ve bilgeleşmiş, ustalaşmış bir insanda artık hayatında e, e, rüyada kabus görüyorum veya bana nazar değdi diye bir durum söz konusu olmuyor. Bilinçlenmiş, bilgeleşmiş bir bilinç artık bunlarla da uğraşmıyor. Gelen sorulara istinaden ve e, kocaman bir metin şekilde maile geldiği için e, bu soruyla ilgili şunları, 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 şunları yaşıyorum diye onun üzerine şu an konuşuyorum. Bu videoyu izleyecek olursa da cevabını almış olur diye düşünüyorum. O yüzden eğitimlerimize katıldığınızda bu gibi şeylerle artık e, çok basit şeylerle karşılaşmamış olacaksınız ve çok eskiye dayanan ve bir inanç üzerinden e, yaşanan bir bilinç de değil, e, yani nazar inancı gibi. Nazar inancı biraz önce söylediğim gibi e, inanmak zorunda kalmışlar. Çünkü bir bilimsel veya da hani şu an benim açıkladığım gibi e, e, bilgeleşme, bilgeleşmiş bilinçler yoktu. O yüzden şimdi bilgeleşmiş, e, bilimsel diye bir şey var, bilgeleşmiş insanlar var e, ki e, daha e, bu konuda daha objektif bakıp daha üzerinde düşünüp çok kitaplar yazılıyor bu konularda. E, kendiniz de internetten de araştırabilirsiniz. O yüzden benim şu an anlatabileceklerim bu kadar. E, benim de kendim hayatımda deneyimlediğim önceki rüyalarım ve şimdiki rüyalarım arasındaki farkı görebiliyorum. Zihnim doluyken e, değişik değişik, çeşit çeşit, karmaşık karmaşık rüyalar görüyordum ama anlam veremiyorduk tabii ki. Ama şimdi öyle değil. E, zihin arındıktan sonra, nötr alana geçtikten sonra tamamen kendinle hizalı her an öyle kaldığında ise zihninde iyi kötü artık bir şey kalmadığında, o kaos gittiğinde zihninden tamamen o susmayan zihin artık sustuğunda e, ve bilincimizle çalışarak ancak bunu elde edebiliyoruz.
Kısa yoldan e, kimi bunu yirmi beş senede aşıyor, kimi bunu on senede aşıyor. Bizler iki üç ayda kolaylıkla bunu deneyimletiyoruz. Zaten zaten nefes aldıktan sonra, nefesimiz açıldıktan sonra da bilincimizle çalışıp onu boşalttıkça da e, ve nötrledikçe daha doğrusu ve e, boş bir zemin kalıyor. Boş bir zemin artık e, dolmak istiyor, rafine olmak istiyor. E, rafine bir hayat yaşamak istiyor. E, bilgece yaşamak, ustaca yaşamak ve e, artık rüyaları ilim, bilim, e, bilge, bilgelik içeren rüyalarla geliyor e, ki dediğim gibi biraz önce ben artık bunları deneyimliyorum. Rüyalarım artık eskisi gibi karmaşık değil, yorucu değil. Sabah uyandığımda daha dinç uyanıyorum ve bilgelikle uyanıyorum. Bilinçli bir şekilde bunları deneyimliyorum. Ve e, bilgeliğimin kendimle bağlantımın ve bilincimle, ana bilincimizle, yani <clears throat> evrensel bilinç dediğimiz, yaradan bilinci dediğimiz, yaratıcı bilinçle e, bir olduğumuzda ki zihin boşaldığında buna ancak izin veriliyor. Buna da gönül gözü denilebilir, üçüncü göz denilebilir, kalp denilebilir, hissedilebilir. E, oradan hepsini fark ediyor ve böylece kendi hayatımdaki deneyimlerden de yola çıkarak şimdi kitaplarımı yazıyorum. O yüzden hayırlısıyla sizlere ulaştırmış olacağım. Ee, umarım <laughs> okurların sevdiği bir e, kitap olur. E, derken Nazar da bu şekilde eski bir inançtır. O yüzden o eski inançlarla kalmak yerine e, <laughs> o alttaki kalıplardan özgürleşmek en iyi yolu ve e, ve yargılardan, utanç duygusundan, korku, endişe duygularından arındığımızda çocuğumuz rahat büyüyebilir. Ona bu e, enerjiyi veya da o düşünce şeyini fokuslamamış oluruz. Dışarıda kimseyi suçlamaya, yargılamaya gerek yok. Çünkü her şey senin zihninin yansımasıdır. İşte enerjimi düşürdü, şu bu, hepsi seninle alakalıdır. Dışarıda e, olan şey senin yansımandır. E, nazar diye bir şeyin de aslında bu şekilde açıklamış oldum. Yani eski dille nazar, şimdiki dille işte enerjimi alıyor e, veya enerjisel bana sıkıntı yaşatıyor, içsel sıkıntı yaşıyorum diyen insanlar var. O yüzden onlar hepsi e, kendi e, bilinçlerinde, yani kendi bilincinde bir insan ne kadar yargıyla doluysa o kadar da ego bilincinden bakıyor ve o kadar da enerjisi, yani titreşimi düşük bir insandır kendisinin. Birileri de geldiğinde e, sanıyor ki onlardan dolayıdır. Halbuki oradaki yansıttığı şey E, o kişilerin ona yansıttığı şey, onun bilmesi, öğrenmesi ve ders alması gereken şeylerdir. Ve ders almıyorsa bir insan, zihninde de o sınavı vermiyorsa, yaşamında o sınavı vermek zorundadır. Hep bu tür şeylerle karşılaşmak zorunda kalacak. O zaman da enerjim hep düşük demek zorunda kalmaya devam edecek. Nazarla hiçbir ilgisi yok bu durumların. Öyle diyeyim. <clears throat> Peki, bununla ilgili veya başka konularla ilgili sorularınız olursa lütfen yazın. Ben bu akşam zaten bu kadar anlatacaktım. Çok uzun süre e, zaman ayırmayacaktım. Ama sorunuz varsa hemen cevaplayıp çıkacağım. Teşekkür ederim bu arada geldiğiniz için hepiniz. Ayağınıza sağlık diyeceğim ama oturduğunuz yerden <laughs> izliyorsunuz. <laughs> Güzel teknolojinin bu yönünü seviyorum. Peki. Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir yaz diliyorum. Ee, tüm mevsimler bizim için hepsi geçicidir. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.